Sevgili seyirciler, Medyum Kağan'ın kehanetleri çıkmaya devam ediyor. Endonezya'da yaşanan deprem felaketini Akdeniz TV 1 Ocak 2012 tarihinde Medyum Kağan'la yaptığı röportajda ekranlarınıza taşımıştı. 2012 depremler yılı olacak diyen Medyum Kağan son yaşanan depremi de bilmişti.
Pasifik Okyanusu'nda Endonezya'nın Açe eyaletinin açıklarında 8.6 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Bu deprem haberini ise Akdeniz TV 3 ay önce ekranlarınıza taşımıştı.
Deprem olacak ülkeleri, şiddetlerini ve yerlerini, zamanlarını tek tek saymıştık.
Medyum Kağan, Pasifik Okyanusu'nda deprem olacağının sinyalini sadece Akdeniz Haber mikrofonundan yaptığı açıklamada bu sözlerle vermişti.
2012 yılı için ben 9.2 ve 9.6 şiddetinde Pasifik haritasının yeniden çizileceği Solomon Adaları, Avustralya ve Yeni Zelanda üçgeninde çok ciddi bir deprem bekliyorum. Dünyanın dengesini, ekolojik dengesini alt üst edecek bir deprem olacak. 9.2 ve 9.6 şiddetindeki bu depremden sonra Pasifik adeta yer değiştirecek.
Pasifik Okyanusu yer değiştirecek diyen Medyum Kağan'ın tahmini röportajın üzerinden 3,5 ay geçtikten sonra noktası noktasına olmasa da yakın bir bölgede yakın bir şiddetle gerçekleşti.
Deprem olacak ülkeleri, şiddetlerini ve yerlerini, zamanlarını tek tek saymıştık.
Gempa.